Yeni bir uyanış seansına, 3. bölüme hoş geldiniz. Evet, yeni ismimle ben Ali Morpheus. Bu isim yeni olduğu için alışmanız biraz zaman alacaktır elbet. Ama frekansı yüksek ve anlamı uygun bir isim seçtiğim için bundan çok memnunum. Zamanla siz de olacaksınız. Asıl konumuza gelecek olursak, kendimizi bildik bileli yaşıyoruz. Evet, sadece yaşıyoruz. Yaşamak dediğimiz şeyin sabah uyanmak, okul, iş, gezmek, eğlenmek, sanatımızı icra etmek, insanlarla sohbet etmek, bazen düşünmek, hatta belki bazen sorgulamak, sorgulayarak ulaştığımız şeylere göre belki inançlarımızı değiştirmek, doğruyu aramak, insanlara yardım etmek, dünyaya faydalı bir şeyler yapmak ve sonra akşam uyuyup ertesi gün bunları farklı sırayla tekrar etmek gibi görevler olduğunu sanıyoruz. Sizden çok basit bir şey isteyeceğim. Hemen şu an bunların hepsini hayali bir şeffaf baloncuğa koyun ve dışarıdan o balonu seyredin. Dışarıdan dedim ben, değil mi? Bugüne kadar bu şeylerin dışında olmadık ki hiç. Hep aralarında gidip geldik. O halde tekrar ediyoruz. Şeffaf bir baloncuğa bütün bunları yerleştirin ve sürekli hareket edişlerini izleyin. Ne görüyorsunuz? Bir son görebiliyor musunuz veya bir başlangıç? Doğum ve ölüm değil kastettiğim. Bir başlangıç veya varılacak bir amaç görüyor musunuz? Her gün bunları tekrarlamak bir yana dursun. Her hayatta bunları tekrarlıyoruz. Peki buradaki büyük problem, sonu olmayan döngü sizi rahatsız etmiyor mu? Şimdi video bitene kadar o şeffaf balonun içine sakın girmeyin. Dışarıdan seyretmeye devam. O halde uyanış başlasın. İyi seyirler. Niye reenkarne olduğumuzu hiç merak ettin mi? Bir saniye. Hala o rutinlerin dolaştığı şeffaf balonun dışındasın değil mi? Güzel. Sadece kontrol etmek istedim.
Evet, tekrar soruyorum. Niye reenkarne olduğumuzu hiç merak ettin mi? Neden bu kadar kısa bir yaşantımız var? Genellikle ruhsal yol olarak önümüze konan çok şüpheli dinler ve öğretmenler. Dahası neden bu dinler hiyerarşik yapılar üzerine inşa edilir? Dünyada neden bu kadar kötülük olduğunu hiç merak ettin mi? Ve neden hep bu kötü karakterler insanların liderleri haline geliyor? Ve reenkarnasyonla ilgili en büyük soru. Neden geçmiş yaşamlarımızı hatırlamıyoruz? Hatırlamıyorsak geçmişimizi nasıl çözebiliriz? Hayatımız boyunca yaşadığımız geçmiş hayatlarımızın sıkıntı ve yansımaları ile uğraşıyoruz. Fakat onları göremiyoruz bile. Eski hayatlarımızdan kalan alışkanlıkları ve özellikleri taşıyor ve yaşıyoruz. Ancak nereden geldiklerine dair hiçbir fikrimiz yok. Çoğunlukla şu anda bizi nasıl etkiledikleri konusunda bile hiçbir fikrimiz yok. Bu durumda içinde bulunduğumuz yaşantımızda bizi etkilemeye devam eden geçmiş sorunlarımızı nasıl çözebiliriz? Hangi din görevlisi ya da ruhsal öğretmen veya kanallama yapan kişi ya da yogi bu soruyu tatmin edici bir şekilde cevaplamıştır? Neden geçmiş yaşamlarımızı hatırlamıyoruz? Kim bilir, belki de cevap ürpertici olabilir. İnsanlığın altın çağında çok uzun ömürlü olduğu Vedik ve Puranik metinlerinde anlatılmaktadır. Hayatlarını derin meditasyonda geçirdiler ve doğa ile denge ve uyumdaydılar. Sonra bir şey oldu. Eski efsanelerde, mitlerde ve metinlerde insanın gerilemesi şöyle tarif edilir. R.A. Chevalier de Lubicz, Mısır mucizesinde şöyle der. İnsan kökeninde mükemmel olan, oluşumundaki özellikleri yozlaştırmış ilahi bir varlıktır. Bir alıntı daha yapacağız. Badb'ın Kehaneti, İrlanda Savaş Kraliçesi. Sonra kutsal çağın yaklaşan sonunu ve yeni bir başlangıcı gördü. Yazların çiçeksiz olduğu, ineklerin daha az süt verdiği, kadınların utanmaz ve erkeklerin güçsüz olduğu, ağaçların meyvesiz olacağı, balıksız denizleri, yaşlıların yanlış kararlar verdiği ve yasa koyucuların haksız yasalar çıkardığı çağı öngörerek kehanette bulundu. Savaşçılar birbirlerine ihanet ederse insanlar hırsız olur ve dünyada hiç erdem kalmaz. Peki bu tarif edilen gerileme neden oldu? Bir noktada gökyüzünden tanrıların geldiğini ve insanların hayvanları köleleştirmesi olan tarım ve hayvancılığın öğretildiğini görebiliriz. Bu yeni bilgiyle şehirler, krallar, hiyerarşik kontrol sistemleri, ordular, savaş, kölelik ve tanrılara yapılan ibadet ve verilen kurban sistemleri geldi. Bu insanoğlunun gerilemesi oldu. İnsanlık doğa ile olan denge ve uyumdan uzaklaştı ve böylece erdemini kaybetmeye başladı. Peki bu bilgiyi gelip insanlara veren tanrılar mı? Nereden geldiler?
Onlar dünyalı değil, insanlığı köleleştirmeye, insan da dahil olmak üzere et ve kan kurbanlığı talep etmeye geldiler. Kendilerine ibadet edilmeyi talep ettiler. Ve eski ahitte Yehova tüm ırkları yok edecek veya seçtiği insanlar tüm ırkları onun adına yok edecek denmektedir. Gnostikler bu tanrıya Arkonlar diyor. Hatırladınız mı? Galaktik Irklar bölümünde bu ismi daha çok duyacağız demiştim. Don Juan da onlara avcılar demekti. Bu tanrılar binlerce yıldır dünya insanından besleniyorlar. Bizim çiftlik hayvanlarına yaklaşımımız gibi onlar da bizi kendi sürüsü gibi görüyorlar. Aşağıda olan yukarıda da oluyor. Olumsuz duygularımız ve enerjilerimizden ve onlara yapılan ibadetimizden besleniyorlar. Özellikle kan ve acı çekme sonucu oluşan enerjiyi severler. Bu yüzden insanlar arasında çatışma, şiddet ve savaşlar yaratırlar. Savaşların çoğunun dinler arasında olduğuna dikkat edin. Ama aynı zamanda bizi dinler, ideolojiler, hükümetler, toplumlar, propaganda, medya ve benzeri olgular aracılığıyla kontrol ediyorlar. Bizi kontrol etmenin bir başka yolu da reenkarnasyon yoluyla gerçekleşiyor. Reenkarnasyon bir kölelik biçimidir demiştim ve siz de şaşırmıştınız. Neden şaşırıyorsunuz? Yoksa hala şeffaf baloncuğun dışında değil misiniz? Yoksa aslında hiç dışında olmadınız mı? Gelin ne demek istediğimi şöyle açıklayayım. İnsanın gerilemesinden sonra insanın yaşam süresi büyük ölçüde kısaldı. Günümüzden sadece kısa bir süre önce insanlar sadece 25 ila 40 yıllık kısa bir ortalama yaşam süresine sahiptiler. Bu, hayatın ne olduğunu anlamak için yeterli bir zaman değil. Özellikle de insana verilenler sadece tanrılar ve dinleri olduğu düşünülünce. Bütün yaşamları boyunca binbir tür zahmetle ailelerini besleyip çocuklarını büyüttüler ve sonra öldüler. Ve geçmiş yaşamlarımızı neden hatırlamadığımız sorusuna geliyoruz. Bizler sürekli olarak cehalet içinde doğuyoruz ve mevcut olan tek bilgi tanrıların bize verdiği dinler ve ideolojiler. Kısa bir süre sonra cehalet içinde ölür ve tekrar geri döneriz. Bu durum herhangi bir hatırlama olmadan sürünün dağılmasını önleyip sürüyü bir arada tutar. Özgürlüğünü kazanmak için gerekli olan uygun araçlara ulaşma imkanı bulunmayan bir ortamda cehalet içinde hapsedilmiş durumdayız. Bazen birkaç başarılı ruh kendini özgürleştirebilmekte ama rahipler onların öğretilerinin dağılmasını önleyerek kontrolü ellerine geçirmekteler. Bu öğretileri saptırarak dinlere dönüştürmekteler. Bunun örnekleri fazlasıyla mevcut. Hatta şu an bile insanların büyük bir çoğunluğunun inanışları bunlara dayalı.
Kendimizi gerçek dünyanın üzerine bir film tabakası gibi yapay bir ışıktan oluşmuş yapının yerleştirdiği bir Matrix'te buluyoruz. Matrix filminde olduğu gibi biz sadece tanrıları besleyen aküleriz. Bu arada tahmin edeyim Matrix filminin isminin nereden geldiğini de hiç düşünmediniz. Demiştim size. Aslında o şeffaf balonun dışında hiç olmadınız. Peki olmak ister misiniz? Kötü varlıklara yiyecek olarak doğup öldüğümüz bir Matrix. İçinde bulunduğumuz acınacak derecede kötü olan durum bu. Ve elbette sürülerinin dağılmasını önleyen onların yardakçıları da buradalar, dünyadalar. Sıradaki soru ölünce ne olur? Öldüğümüzde cennet dediğimiz kozmik Matrix'e yani başka bir sahte ışık yapısına giriyoruz. Bir illüzyona. Ruhlarımız tanrıların bu hapishanesinde kapana kısılmıştır. Sahte cennetlerden bir süre sonra tekrar aynı döngüye geri dönüyoruz. Buna samsara tekerleği, doğum ve ölüm döngüsü denir. Bu hapishaneden tek kurtuluş, gerçek kimliğimizin farkına varıp uyanmaktır. Tüm yanlış inançları, tanrıları, melekleri, guruları ve benzeri şeyleri bırakarak bu sahte tanrıları ibadetimizle, kanımızla, olumsuz duygularımızla ve düşüncelerimizle beslemeyi durdurup bütün bu tür oyunlardan uzaklaşmalıyız. Evet, bu serinin isminden de anlayacağınız üzere amacı tam olarak bu. Evreni olduğu gibi görmek için ağın ötesine geçmelisiniz. Bunu yapmak zor değil çünkü ağ deliklerle dolu. Ağ ve onun birçok çelişkilerine bakın. Her adımda yapıp bozabilirsiniz. Bir yandan huzur, sevgi ve mutluluk istiyor, diğer yandan acı, nefret ve savaş yaratmak için çok çalışıyorsunuz. Uzun ömür istiyorsun ama çok yiyorsun. Arkadaşlık istiyorsun ama istismar ediyorsun. Bu tür çelişkilerden oluşan ağınızı inceleyin ve çelişkileri kaldırın ki bunları görmeniz çelişkileri kendiliğinden ortadan kaldıracaktır. Nisargadatta Maharaj. Ne olduğunu görmek için Matrix'e bakın. Herhangi bir kaçış yolu olmadığı düşünülürse Matrix sağlam ve güçlü görünüyor ama deliklerle dolu. Açık fikirliyseniz, ayırt edebilecek ve görecek gözleriniz varsa bu oyun kartonundan yapılmış bir eve benzer. Çok kolay bozulur. Soru, uyanacak mısın yoksa ağda sürüklenerek doğum ve ölüm tekerleğinde devam mı edeceksin? Bu hapishaneden kaçmak için kullanabileceğin bir klavyen olmasından dolayı ne kadar şanslı olduğunu düşün. Tüm dinler, yeni çağ felsefeleri, sahte öğretmenler ve öğretilerle ne kadar kafa karıştırıcı bir ortamda olduğunu görmen çok zor olmasa gerek. Bu kafa karışıklığının üzerinde parıldayan birkaç büyük usta var. Onlardan alabileceklerini al. Ama kendi yolunu içsel benliğinde alevlendir. Hapishaneden kurtul. Greg Kellis.
Size içinde yaşadığımız ve döngüsünü tekrarladığımız Matrix'i anlattım. Bu konuyla ilgili daha detaylı ve teknik bilgiler içeren bir arkadaşımızın vizyon deneyimini bir sonraki videoda anlatacağım. Fakat şimdilik Matrix'ten çıkmak, döngüyü sona erdirmek için gerçek özgürlüğünüze ve yapabilecekleri neredeyse sınırsız olan o ruh gücünüze kavuşmanız için ilk adımı attınız. Matrix'i fark ettiniz ki bu onun size yaşamanız için yazdığı her kodu sorgulayabileceğiniz anlamına geliyor. Bir sonraki adımınız ise daha zorlu olacaktır. Çünkü belki yıllardır inandığınız, korkularınızı besleyen ve umutlarınızı hapseden yanlış inançları beslemeyi bırakmalısınız. Burada size her kararsızlık yaşadığınızda yanınızda olabilecek ve şüphesiz doğru olanı bulmanızı sağlayacak bir tüyo verebilirim. Sevgi. Evet, bu kadar basit. Yanlış inançları ayırt ederken sizden neleri istediğine ve size neler verdiğine bakmanız yeterlidir. Kan, savaş, üzüntü, adaletsizlik ve benzeri olumsuz duygular gibi olguları içeren, yani kısacası sevgi dışında herhangi bir duygu içeren tüm inanışların yanlış olduğuna karar vermek zor olmasa gerek. Çünkü tüm bu kötü olgular insani içgüdülerimizdir ve en faydalı görüneni bile aslında Matrix'in içimize yerleştirdiği hastalıklı bir güdüdür. Yalnızca sevgi varoluştan bu yana vardır ve bu dünyada tek güvenebileceğiniz sevgidir. Sevgi dışında bir öğüdü, talebi veya hediyesi olan tüm inanışları beslemeyi bırakın ve özgürlüğünüzü alın. Uyanışa destek vermek için uyanış seanslarını olabildiğince fazla kişiye ulaştırın. Işık birlikte çok daha güçlü. Tekrar görüşeceğiz. Ali Morpheus sundu. Hoşça kalın.